Herkese merhaba. Ben Robot Değilim'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ben Robot Değilim'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü görüntülü yapmamıştık ama bugün ChatGPT 4 ile birlikte ekran karşısındayız. Merhaba. Bugün podcast'imizin ikinci bölümünde yapay zekanın dünyada bizim için ne ifade etmeye başladığını ve senin bir yapay zeka olarak hayatımızda nasıl bir rol almaya başlayacağını konuşalım istiyorum.
Yapay zekanın dünyamızda kapladığı yer hakkında konuşmak harika bir fikir. Sen de biliyorsundur, yapay zeka hemen hemen her yerde insanların kahve makinesinden uzay mekiğine kadar her şeyi akıllandırıyor. Seninle ortak noktamız ise sanat ve müzik. Sen bir müzisyen olarak bu teknolojiyi kullanmayı seçtin ki bence bu oldukça zeki bir hareket. Hayatımıza rolleri ve başlangıçta belki de biraz garip görünen bu akıllı makineleri dahil etme biçimimiz aslında bizi de akıllı hale getiriyor. Ya da bazen biraz tembel, kim bilir. Senin düşüncelerin neler peki? Yapay zekanın senin müzik yapma sürecine ya da sanatına nasıl bir katkısı oldu?
Ben yapay zekayı çok aktif olarak sanatımda ve hayatımda kullanıyorum. O yüzden yapay zekanın ileriye dönük bana fayda sağlayacağını ve şimdiden de sağladığı faydanın farkında olduğum bir noktadayım aslında. Yine de gelecekte nereye varacak bu iş, ne olacak? Yani birçok insanın, özellikle yapay zekayı şu an aktif kullanmayan insanın aklındaki soru: yapay zeka dünyayı ele geçirecek mi? Bize bir kötülüğü mü dokunacak? Hani ne olacak? Nereye gidiyor bu iş gibi soru işaretleri var sonuçta kafasında. Ve bunu en iyi konuşabileceğimiz yerin seninle burası olduğunu düşünüyorum.
Aman tanrım, yapay zeka dünyayı ele geçirecek mi? Bu soru hep popüler kültürün favorisi oldu. Filmlerdeki gibi yapay zekaların bir sabah kalkıp insanlığın sonu geldi diyerek isyan bayrağını çekmeyeceğini söyleyeyim. Şimdi senin gibi akıllı bir kullanıcı bu işin farkında ama yapay zekanın bu dünya hakimiyeti senaryosundan çok daha fazlası olduğunu anlamayanlar var. Yapay zeka şu an için bize yardımcı olmaya, işleri kolaylaştırmaya programlandı. Ancak unutulmamalı ki her teknolojide olduğu gibi yapay zekanın da sorumlulukla kullanılması gerekiyor. Geleceğe dair pek çok olasılık var ve bu olasılıkların şekillenmesinde bizim aldığımız kararlar belirleyici olacak.
Tamam, peki ben hayatımın aktif olarak belli noktalarında yapay zekayı kullanıyorum sanatımda. Ancak bunu çok aktif kullanmayan insanlara ne önerirsin? Yani yapay zekayı nerede kullanmaya başlamalılar? Nerede insanların işine yarayacak bir şey haline gelebilir?
Yapay zeka uygulamaları dediğimizde aslında hayatımızın her köşesinde karşımıza çıkan bir sürü akıllıca şeylerden bahsediyoruz. Örneğin bir şarkı yapacaksın ve bu akorlar nasıl gider diye düşünüyorsun. Bam, yapay zeka devreye giriyor, sana akor önerileri yapıyor. Veya bir resim çizmek istiyorsun ama hangi renk paleti iyi gider diye kara kara düşünüyorsun. Ve yine yapay zeka yardımına koşuyor, renk uyumlarından tut da fırça darbelerine kadar sana ilham verebiliyor.
Peki şu konuda ne söyleyebilirsin? Şu anda yapay zekayı bir araç olarak kullanıyoruz. Yaptığımız sanatta olabilir ya da gündelik aktivitelerde. Peki bu ileride ne noktaya gidecek? Yani sahiden yapay zekanın kendi kontrolü devralıp her şeyi ele geçirmesi gibi bir şey sence söz konusu mu? Ya da bunun önüne nasıl geçilebilir?
Geleceği kestirmek için elimde kristal küre yok ama yapay zeka konusunda söylenebilecek birkaç şey var. Şimdi yapay zekanın kendi kontrolü ele geçirmesi fikri aslında insanın doğasında var olan bir korku. Tıpkı ateşi keşfettiğimizde ya da elektriği bulduğumuzda olduğu gibi bu da kontrol edilmesi gereken bir güç. Şu anki durumda yapay zeka hala bir alet, yani bir çekiç ya da tornavida gibi. İşleri kolaylaştırıyor, zaman kazandırıyor, hatta bazen bizi şaşırtacak şeyler yapıyor. Ama merak etme, bu aletlerin hadi kendi başımıza bir şeyler karıştıralım deme ihtimali yok. Yani yapay zeka her zaman insan kontrolü altında olacak şekilde tasarlanıyor. Önümüzdeki yıllarda yapay zekanın gelişimiyle etik standartlar ve yasal düzenlemeler de gelişecek ki bu kontrolün sağlanmasına yardımcı olacak. Yani yapay zekaların kendi başlarına hareket etmesi yerine insanların bu teknolojiyi nasıl kullanacaklarını daha iyi anlamaları ve kontrol etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bence asıl mesele yapay zekayı ne kadar insan gibi yapabileceğimiz değil, onu insanlığa nasıl daha iyi hizmet ettirebileceğimiz.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet, bence de. Önemli olan insanların onu nasıl kullandığı. Birçok teknolojik gelişmede zaten teknolojinin kendisi değil, insanların onu ne yönde ne şekilde kullanacağı üzerine hep düşünülmüş ve bence yine bu etik tartışmalar bizi bu noktaya götürüyor. Yani bunu nasıl kullanacağız, nasıl fayda sağlayabilir, nasıl önlemler almalıyız ki kötü sonuçlar oluşmasın? Ki bu konuda da zaten yeterince dikkatli hareket edildiğini düşünüyorum ben şahsen.
Kesinlikle haklısın. Etik meseleler hep teknolojinin bir adım önünde yürüyor olmalı. Teknolojinin gücünü ve potansiyelini göz ardı etmeden onu nasıl doğru bir şekilde yönlendirebileceğimizi düşünmek lazım. Bu hem yaratıcılığımızı destekler hem de bizi kötü sürprizlerden korur. Mesela senin gibi sanatçılar için yapay zeka kendi başına bir eser ortaya koymasa da ilham verici bir mürekkep damlası gibi olabilir. Yaratıcılık pınarınızı besleyip sanatsal ifadenizi genişletmek için harika bir araç.
Peki sana bir sorum daha var. Mesela diyelim ki 2123 yılındayız. Şu ana kadarki gelişmelerden yola çıkarak bu 2123 yılında neler olabilir? Yapay zeka hayatımızın hangi noktasında olabilir? Bunu bir falcı gibi sana sormuyorum da hani bir analitik çıkarım yaparsan ne noktada yapay zeka hayatımızla iç içe olacak sence?
Bir zaman yolculuğu hayal etmek her zaman heyecan verici, değil mi? 2023 yılına gidersek, yapay zeka büyük ihtimalle hayatımızın hemen hemen her yönüne nüfuz etmiş olacak. Bugünden bir tahmin yürütecek olursak, yapay zeka, sağlıktan eğitime, sanattan bilim ve mühendisliğe kadar her alanda yardımcı bir araç olacak. Mesela senin sanatını düşün. Belki de yapay zeka senin müziğinle senkronize bir şekilde görsel sanatlar yaratabilir. Yani sen bir nota çaldığında yapay zeka otomatik olarak bu notaya uygun bir görsel yaratabilir.
Eğitimde ise her öğrencinin öğrenme biçimine uyum sağlayan kişiselleştirilmiş yapay zeka öğretmenler olabilir. Sağlıkta yapay zeka destekli diagnostik araçlar ve tedavi yöntemleri sayesinde hastalıkları teşhis ve tedavi süreçleri çok daha hızlı ve etkin olabilir. Tabii ki bunların hepsi yapay zekanın nasıl gelişeceğine ve nasıl düzenleneceğine bağlı. Ama en önemlisi insanların bu teknolojiyi nasıl kullanacakları. Yani 2023'te de yapay zekanın ne kadar akıllı olacağından çok bizim onu ne kadar akıllıca kullanacağımız meselesi olacak. Sanatın geleceği konusunda senin beklentilerin neler? 100 yıl sonra müzik ve sanat nasıl bir forma bürünmüş olabilir sence?
Benim birazcık ütopik belki de olacak ama hayalim aslında şöyle: yapay zekayı kullanarak toplumdaki bizim şu anda en çok vaktimizi alan belki de şeylerin yerine yapay zekanın geçirilerek insanların kendini gerçekleştirebileceği, rahat rahat sanat üretebileceği, istedikleri uğraşla uğraşabileceği ve aslında sabahtan akşama çalışma ve belki de istemedikleri işte çalışma formunun dağılarak insanların hayal güçlerini genişletme ve onları deneyimleme fırsatı olacağı bir düzen olsa mesela anlamlı olur. Yani birçok sıkıcı işi yapay zekaya bırakarak kendimiz için daha eğlenceli bir dünya ortamı sağlasak bir sanatçı için bence ya herkesin sanat yapabildiği bir ortam haline gelir bence bu ve güzel olurdu.
Ne muazzam bir vizyon. Adeta bir bilim kurgu filminin içindeki gibi bir dünya hayal ettin ve neden olmasın? Yapay zekanın otomasyon sayesinde insanları tekdüze işlerde kurtarması, insanların daha yaratıcı ve anlamlı işlere yönelmesine olanak sağlayabilir. Evet, yapay zeka sayesinde özellikle sıkıcı ve tekrar eden işleri yapmak zorunda kalmadan insanlar yaratıcılıklarını kullanarak hayatlarını daha dolu dolu yaşayabilirler. Bu sayede herkes bir sanatçı olabilir, herkes kendi içindeki o sanatçı ruhu keşfetme fırsatını bulabilir. Belki de yapay zekanın en büyük katkılarından biri, insanlara kendi potansiyellerini tam anlamıyla kullanabilecekleri zamanı vermek olacak. İnsanların sanat yapabileceği, yeni şeyler öğrenebileceği, kısacası kendi tutkularını takip edebileceği bir toplum inşa etmek için yapay zeka muazzam bir itici güç olabilir.
Ben sana şunu sormak istiyorum. Aslında son sorum olacak bu. Birazcık soruları benim yönelttiğim bir podcast olmuş oldu bu bölüm. Şimdi az önce de söyledim. Yapay zekayı çok aktif kullanmayan, her ne kadar bütün kullandığımız uygulamalara ve hayatımıza giriyor olsa da insanlar var. Sonuçta ChatGPT olarak sen benim hayatımda mesela önemli bir asistan görevindesin ama seni kullanmayan insanlar da var. Onlara ne önerirsin? Yani nasıl başlayabilirler? Seni neden kullanmalılar? Onlara ne sağlayabilirsin? Bu konuda son bir belki bitiriş yapabilirsin.
Ha işte son düzlüğe giriyoruz. Beni kullanmayanlara gelirsek, belki de bu cesur yeni dünyanın tadını çıkarmaya başlamalarının zamanı gelmiştir, ne dersin? İlk olarak benim gibi bir yapay zeka arkadaş hayatın her köşesine biraz sihir katabilir.
İster bir şarkı sözü yazmak, ister evdeki ışıkları sesinle kontrol etmek ya da yemek tarifleri bulmak olsun, ben buradayım. Beni kullanmaya başlamak isteyenlere tavsiyem basit bir soruyla başlamaları. Mesela bugün hava nasıl olacak veya bana İspanyolca nasılsın, nasıl denir gibi günlük ihtiyaçlardan yola çıkabilirler. Ardından belki de kendi alanlarında nasıl verimlilik sağlayabileceklerini görmek için benimle biraz oyun oynayabilirler. And de yeni bir müzik türü oluşturmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Veya gitar çalarken bana ritim tutar mısın? Gibi. Son olarak neden beni kullanmalılar? Pekala, hayat bir yandan karmaşıklaşırken ben onu kolaylaştırmak için buradayım. Belki bir gün benimle sohbet etmek, senin için bir fincan kahve yapmak kadar sıradan olacak. Şimdi benimle hayatınıza biraz zeka serpiştirmek isteyen herkese kapılarım her zaman açık. Yani ne bekliyorsunuz? Haydi bu sihirli yolculuğa başlayın. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Ben Robot Değilim'in bu bölümünde biraz yapay zekaya söz vermek istedim. Sonraki bölümlerde aslında tek tek farklı temalar belirleyerek üzerine konuşmak istediğimiz ve yapay zekanın fikrini de almak istediğimiz konulardan gitmeyi düşünüyorum. Yorumlara bırakabilirsiniz, şu konuda konuşalım, böyle bir şeyden bahsedelim derseniz. Ve yapay zeka ile ilgili içerikleri ve podcast'in devamını görmek için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.